Evet Fatih Ustam, bugün tüm kuzuyu almışsın karşına. Ne yapıyorsun?
Abim fırın kebabı, Konya'nın meşhur fırın kebabını yapıyoruz.
İstersen maskeni çıkarabilirsin şöyle konuşurken.
Öyle mi?
Evet, sesin anlaşılsın. Bugün arkadaşlara kuzu nasıl parçalanır onu mu anlatacağım size?
Evet abi.
Tüm kuzu bu öyle mi?
Tüm kuzu, evet abicim.
Kuzu parçalarken ne yanlış yaparlar usta genellikle?
Tam sonrası var.
Evet ustam, şimdi kuzu kolunu mu alacağım?
Evet ustacığım, şimdi onun kolu alıyoruz, tamam mı?
Fırın kebabı kemikleriyle mi olur ustam?
Tabii, daha lezzetli olur ustacığım.
Kemikleriyle öyle mi?
Evet.
Bu kaç aylık kuzu tahminim usta?
Abi 3 aylık falan var abi.
3 aylık.
Evet abi.
Tahmini kilosu ne kadar ustam bunun?
23-24 kilo abi.
Burası boyun tarafı mı?
Evet abi.
Gerdanlık dedikleri yer burası mı oluyor?
Aynen. Burası gerdanlık ustacığım.
Gerdanlık. Fırın kebabının en tatlı yeri neresi oluyor ustacığım?
Boyun usta.
Boynu. Yani burası mı diyorsun?
Kaburgalar tabii.
Şimdi ne yapıyoruz usta?
Usta şimdi kaburgayı buttan ayıracağız.
Kaburgayı ayırıyoruz öyle mi? Bu kuzu dinlenmiş mi usta?
Tabii.
Kesildikten sonra kaç gün dinleniyor bu hale geliyor?
Bir gün.
Bir günden sonra 3 gün dinleniyor.
He, yok, 3 gün. Şimdi bugün bir gün de biz dinlendireceğiz.
Bir günde siz dinlendiriyorsunuz.
Tabii.
Burası. Evet Fatih Usta. Burayı ne kısmı diyorlar buraya?
Burası kaburgayla arka but usta.
Arka butu ayırıyoruz öyle mi?
Evet.
Satırda mı kullanıyorsun usta?
Tabii tabii.
Nereye konacak?
Fırın kebabı kaç saatte pişiyor fırında?
Ustacım 3-3,5 saat arası.
3-3,5 saatte pişiriyorsunuz öyle mi?
Evet.
Kemikle pişiriyorsunuz, kemiğiyle.
Tabii tabii. Kemiğiyle ustacım daha güzel olur, lezzetli olur.
Konya'nın meşhur fırın kebabı mı diyorlar buna, öyle mi diyorlar?
Fırın kebabı. Tabii tabii.
Evet. Bu şimdi kaburga tarafı öyle mi?
Evet.
Kaburgada iyi olur diyorlar.
Lezzetli olur. Kaburga her zaman lezzetli olur.
Orası pirzola tarafı mı usta?
Evet ustacım. Burası pirzola.
Hiçbir et ziyan olmuyor yani.
Yok yok, kesinlikle.
Maşallah ustam size bu
Evet ustacım.
Vay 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 ustam, bereketli olsun ustam, kolay gelsin.
Eyvallah ustacım.
fırın kebabı Konya'nın en meşhur etli ekmekten sonra gelen yemeği mi?
Maşallah maşallah maşallah. Fatih Usta'yı şuraya.
Sefer Bey, siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Bir anlatın bize fırın kebabının tarihçesini de şöyle izleyenler duysun.
Abi söz Fatih Usta'da daha bir şey düşmez ya.
Şöyle Sefer Bey'i de gösterelim kameramızda.
Buyurun buyurun buyurun.
Söz Fatih Usta'da.
Sen anlat beyefendi fırın kebabının tarihçesini şöyle.
Bizi Sefer Başkan salonda bir
Söz Fatih Usta'da, ne bileyim abi.
Evet.
numaraya.
Evet ustam, bu da ön kolumuz sanırım.
Evet ustacım.
Mührünü aldınız mı?
Mührünü aldım ustam.
Şimdi bunda genellikle ne olur?
Fırın kebap olur ustam.
Bu meşhur fırın kebabı bundan mı olur diyorsun?
Tabii. Aynen. Kuzu kolu çok lezzetli olur. Yağıyla, suyuyla lezzet tabii.
Güzel olur yani. Bunu nasıl servis yapıyorsunuz? Kuzu fırın kebabı soğan falan veriyorsunuz yanına.
Soğan, domates, biber.
Ortalama Konya piyasasında kaç para bunun fiyatı?
45 lira usta.
Porsiyonu.
Evet.
100 gram öyle mi usta?
Evet.
Bu demek kaç saatte pişecek ustam bu toplamda?
Toplam 3,5 saat usta.
3,5 saat.
Evet.
Fırın kebabı yapıyoruz.
Evet.
Tüm kuzuyu parçaladık, bu hale getirdik öyle mi usta?
Evet ustacığım.
3,5 saatte pişmesini bekleyeceğiz bunu.
Aynen öyle.
Var mı bunun püf noktaları şöyle bize anlatacağınız başka?
Püf noktası iyice kuzu çevirme gibi fırında piştikçe çevirmemiz.
Yani bunu evde yapalım desek nasıl yapabiliriz?
Olmaz.
Olmaz mı evde usta?
Evde olmaz.
Bu boyun kısmı mı usta?
Evet, boyun.
Gerdanlık dedikleri yer burası mı?
Burası. Aynen öyle.
Bunun lezzeti güzel olur mu?
Olur ustacığım.
Pastası ayrı mı olur bunun?
Çok da güzel olur abi.
Şöyle lime lime ayrılıyor usta, görüyor musun?
Aynen usta.
Bunu ne yapacağız ustam? Düdüklüye mi atarız?
Tabii.
Evde yapmak için.
Aynen. Bu düdükle de güzel olur.
Maşallah ustam boyunumuzu bitirdi.
Evet.
İşte arkadaşlar gördünüz. İşlem bu kadar mı usta?
Evet ustacığım.
Yani bir 10 dakika içinde bütün kuzuyu fırın kebaplı haline getirdiniz.
Evet. Aynen öyle ustacığım. Pirzola da sana
Bundan sonraki aşama
Küvette dizi fırına vereceğiz usta.
fırına vereceksiniz.
Tabii.
Burası tam
Burası ön kolun ön kolu abi.
ön kol.
Evet. Uçlarını alıyor.
Uçlarını alıyorsunuz. Bura incik mi ustacığım?
Tabii kuzu inciğin. Usta.
Bu meşhur incik dedikleri bu yani.
Evet.
Bir şöyle bunu bir gösterelim ustam, şöyle yakın gösterelim. Bunun çok övüyorlar ustam bunun.
Lezzetli olur usta, haşlaması.
Öyle mi?
Her şeyle çok güzel bir lezzetli bir et o.
Sultanlara layık bir yemek diyorlar.
Aynen aynen.
İncik kebabı mı diyorlar usta?
Tabii.
Yani fırın kebabında bunu kullanıyorsunuz.
Evet ustacığım.
İncik. Etlerimiz maşallah pes pembe ustam.
Evet ustacığım.
En önemli şeyi sormayı unuttuk. Kuzumuz nereden gelme ustam?
Kuzumuz neredeydi ya?
Evet ustam. Kaburgayı doğruyorsun.
Evet usta.
Şu pirzolaları da göster ustam.
Tabii.
Yakın çekim yapalım oraya da şöyle.
Tabii.
Şurası mı?
Evet ustacığım, burası pirzola kısmı.
Ustacığım kuzumuz nereden?
Kuzumuz yaylı malı usta.
Konya'nın yaylım malı.
Tabii tabii.
Konya'nın kuzularını övüyorlar mı ustam?
Güzel usta.
Güzel olur.
Evet.
Burası pirzola kısmı.
Evet.
Pirzolasını da çıkarıyorsunuz yani, değil mi?
Tabii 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 tabii.
Evet. Baş ustamız da gelmiş aşağıya.
Evet, baş ustam geldi.
Ustam bakalım şöyle bir. Oo maşallah maşallah. Böyle ha. Böyle ayırıyorsunuz öyle mi ustacığım?
Tabii.
Meşhur Konya yaylım hayvanı.
Tabii. Hem de ne yaylım abi.
Yaylım olmasa böyle olmaz mı diyorsun?
Lezzeti olmaz.
Lezzet olmaz.
Tabii eti kokar.
Kokar. Şu anda hiçbir koku almıyoruz.
Bunda lezzet olur.
Et kokuyor resmen değil mi?
Yok. Aynen.
Pişince daha lezzetli olacak.
Daha lezzet olur.
Ustam pirzoları ayıtlamaya devam ediyor. Fatih Ustam.
Evet ustacığım. <clears throat>
Ne söylersin arkadaşlara?
Vallahi beklerim. Bu lezzeti tatmalarını isterim.
Nerede olurlarsa olsun bir fırın kebabı yiyin mi diyorsun?
Tabii, aynen.
Bu fırın kebabı yenir yani ustam, doğru mu? Şu ete bak yani.
Yenmez mi abi?
Buna hiçbir şey atmıyorsunuz içine, değil mi?
Yok yok. Sadece tuzla yağ.
Tuzla yağ atıyorsunuz. Bu yağ ne yağ ustam?
Aynen.
Özel bir yağ mı yoksa?
Özel yağ tabii.
Normal her yağ olur mu?
Tabii tabii.
Nasıl bir yağ ustam? Ustamı da göstereyim şöyle.
Özel yağ ustacığım.
Evet.
Kuyruk yağını eritiyoruz iyice.
Evet.
Ondan sonra yağını süzüyoruz. Bu etin içine atıyoruz.
Sonra fırın kebabımız hazır.
Aynen, aynen ustacığım.